Leyl, Cebimdeki Kızıl Kelimeler.
Yamaladım aşkları, üst üste koydum her şeyi. Anıların fotoğrafdaki yüzlerini. Yağmurda ıslandım, titredim, üşüdüm. Yine de vazgeçmedim. Ayaklarımda ağırlıklarla yürümeye çalıştım. Her tökezlediğimde kalktım. Kalkmalıydım. Çünkü yaşamalıydım yaşanacak ne kaldıysa. Hayatta iki damla gözyaşım akmalıydı. Belki sen giderken akmadı. Çünkü her şeyi öğretti bana hayat. Yokluğunun penceresinde yamalı sevdalar benimkisi. Kuşlarım çoktan uçmuş mavi sonsuzlukta. Penceremde yoklar. Ağaçlar yapraklarını mı dökmüş? Çocuklar bahçede oynarlarken. Bugün günlerden neydi? Aylardan hangi ay? Üşüyorum. Elbiseler üstümde kat kat. Peynir bağırıyor. Aldım kucağıma sevdim. Ellerinin kokusu sinmiş beyaz tüylerine. Öptüm. Senden kalan ne varsa. Unutmalıydım ama unutamadım. Unutmayı öğretmeliydin bana. Mevsimler yaza dönerken içimdeki buzlar erimeliydi. Güneşin en sıcak anında üşümemeliydim. Kolay mı? Kolay mı unutmak bir anda seni? Yamaladım gönlümün kanayan yerlerini. Ama sızıyorlar her seni düşündüğümde.